Arnavutköy'de Halet Çambel Yalısı. Halet Çambel Türk dünyasının en önemli simalarından birisi. Şöyle ki Türkiye'de ilk kadın sporcu olimpiyatlara katılan, eskrim alanında 1930'larda katılmış ilk Türk kadın arkeolog. Hep ilk ilk ilklerde Halet Çambel'i görüyoruz. Arnavutköy'ün yalıları hemen yukarıdaki Yalısıyla başlıyor.
Ali Vafi Yalısı.
Aslında o yalıdan çok köşk durumunda. Buradaki yalılar içerisinde en dikkat çekici olan şüphesiz Halet Çambel Yalısı. Bu yalı hakkında hikayeler çok. 1800'lü yılların başında yapılan yalı özgün niteliğini günümüze kadar koruyarak gelmiş. Nadir yalılardan, fakat şu an ne yazık ki boş. Evet, aşı boyalı Halet Çambel Yalısı Arnavutköy'de hemen denizin kenarında. Fakat yalı özelliğini sahil yolu yapıldıktan sonra kaybetmiş. Özgün biçimini koruyarak gelmiş nadir yalılardan. Halet Çambel'in eşi Akyaka evlerinin baş mimarı, Akyaka'daki mimarinin gelişmesine neden olan Halet Çambel'in eşi. İlk Ön Asya arkeolojisini kuran ve İstanbul Üniversitesi'nde bölümü açan Profesör Halet Çambel. Evet, bu yapının mimarisi kadar bu yapıda oturan, yıllarca oturmuş olan Halet Çambel de yalının önüne çıkmış bir şahsiyet. Ondan bahsetmesek olmaz. Evet, yalı ve yalıda oturanlarıyla İstanbul Boğaziçi yalıları gerçekten nefes kesici.